Son dakika gelişmesiyle başlıyoruz bugün. Başkan Trump, e, İran ve İsrail arasında bir ateşkes ilan etti. Kendisi on iki gün savaşı olarak adlandırıyor bu dönemi.
Evet, oldukça ani oldu.
Tam da A B D'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik o hava saldırılarının ardından geldi bu haber.
Aynen öyle.
Elimizdeki analizler, yorumlar var bu konuda. Şöyle bir bakalım dedik. Bu ani ateşkes nasıl oldu? Perde arkasında neler döndü? Ve hani sizin için ne anlama geliyor bu durum? Onu bir anlamaya çalışalım.
Kesinlikle özellikle e, Katar'ın rolü çok ilginç. Bir de tabii petrol fiyatlarındaki o beklenmedik düşüş var, ona da değinmek lazım.
Evet, evet. Şimdi Trump'ın duyurusuna göre ateşkes yirmi dört saat içinde böyle kademeli olarak yürürlüğe girecekmiş.
Hı hı.
Hatta başkan her iki ülkeyi de tebrik etmiş. Dayanıklılıkları, cesaretleri ve zekaları için diyor kaynaklar. Peki ama nasıl oldu bu anlaşma? Yani diplomasi nasıl işledi bu kadar hızlı?
İşte orası ilginçleşiyor. Görünen o ki kilit rol Katar'daymış. Hem Amerikalı yetkililer hem de Reuters gibi ajanslar bunu doğruluyor.
Öyle mi?
Evet, e, Katar diplomatları Washington ve Tahran arasında resmen mekik dokumuş. Hatta şey, bazı bilgiler İran'ın Katar'a kendi adına müzakere yetkisi bile verdiğini söylüyor. Bu önemli bir detay.
Vay canına, yani doğrudan görüşme yerine Katar üzerinden bir iletişim kanalı kurulmuş, anladım.
Aynen, yüksek gerilim anlarında bile diplomasinin işleyebildiğini gösteriyor bu durum.
Peki bu ateşkes tam da A B D'nin o hassas dediği hava saldırılarından sonra geldi. Başkan Yardımcısı Vance'in açıklamaları vardı hedefin ne olduğuna dair.
Evet, Vance oldukça net konuştu. Hedef dedi İran'ın nükleer programını, yani özellikle uranyumu zenginleştirme ve bunu bir silaha dönüştürme, e, ka- silahlaştırma kapasitesini yok etmekti.
Yani bombayı yapma yeteneğini ortadan kaldırmak.
Tam olarak o. Hatta operasyonun tek bir Amerikan kaybı yaşanmadan bu hedefe ulaştığını iddia ediyor Vance. Ama tabii şey, depolanmış uranyumun tamamına ne olduğu biraz belirsiz. Asıl odak programın kendisiydi deniyor.
Anlıyorum. Malzemenin kendisinden çok onu işleyecek altyapıyı hedeflemişler yani. Peki İran, onların tepkisi ne oldu? Katar'daki El Udeyd üssüne füze fırlattılar ama.
Evet ama o durum biraz farklı. Analizlerde bunu iki bin yirmideki Süleymani saldırısı sonrasına benzetiyorlar. O zaman da İran, Irak'taki A B D üssüne saldırıdan önce haber vermişti hatırlarsanız.
Hı hı, evet.
Şimdi de Katar'daki üsse saldırı öncesi bir uyarı yapıldığı anlaşılıyor. Zaten Trump da bu saldırıyı çok zayıf diye nitelemiş.
Yani göstermelik bir misilleme miydi?
Bazı yorumcular aynen öyle diyor, bir füze tiyatrosu.
Yani İran hem iç kamuoyuna bir mesaj verdi hem de durumu daha fazla tırmandırmaktan kaçındı gibi görünüyor. Yüzünü kurtarma hamlesi yani.
Füze tiyatrosu. İlginç bir tabir gerçekten. Peki bu Trump'ın genel stratejisiyle nasıl uyuyor? Hani şu önce Amerika, doğrudan müzakere, rakibe çıkış yolu sunma yaklaşımı.
Evet, analizlerde bu bağlantı kuruluyor. Reagan'ın Sovyetlere yaklaşımıyla karşılaştıranlar var. Yani gücü gösterip hemen ardından masayı işaret etmek gibi. Geçmiş yönetimlerin yatıştırma politikası olarak görülen şeyden farklı bir tarz olduğu söyleniyor.
İç politikada nasıl yankı buldu peki?
Orada biraz bölünmüşlük var. Demokratlardan bazıları anayasaya aykırılık eleştirisi getirmiş, bazıları ise sessiz kalmış, Cumhuriyetçiler ise birkaç istisna dışında büyük ölçüde destek vermiş görünüyor.
Anladım. Bir de tabii işin ekonomi boyutu var. Herkes Hürmüz kapanacak, petrol yüz doları görecek diye bekliyordu belki de.
Aynen öyle. Büyük bir endişe vardı ama tam tersi oldu, değil mi?
Evet, şaşırtıcı bir şekilde düştü fiyatlar.
Trump yönetiminin enerji hakimiyeti ve güç yoluyla barış dediği politikaların bir sonucu olarak yorumlanıyor. Yani A B D'nin artan petrol üretimi, stratejik rezervler, bunlar piyasayı sakinleştirmiş olabilir.
Peki şimdi ne olacak? Gelecek ne getirir? İran programı tekrar kurmaya çalışır mı? A B D ne yapar?
İşte orası belirsizliğini koruyor tabii. Ama A B D'nin mesajı net gibi duruyor analizlere göre. Eğer İran yeniden inşa etmeye kalkarsa yine Amerikan askeri gücüyle karşılaşacak.
Anladım.
Şimdilik umut edilen bu gerilimin düşmesiyle bölgede belki bir barış havası eser. Körfez Arap ülkeleriyle ekonomik entegrasyon falan hızlanır. O yönde bir beklenti var.
E yani özetlersek çok kısa sürede zirve yapan bir gerilim yaşadık ama aynı hızla şaşırtıcı bir şekilde en azından şimdilik bir ateşkesle sonuçlandı. A B D'nin operasyonu, Katar'ın arabuluculuğu, düşen petrol fiyatları bunları akılda kalacak noktalar oldu.
Evet, o büyük çatışma ve ekonomik kaos riski şimdilik savuşturulmuş görünüyor. Bu da hem bölge hem de dünya piyasaları için bir rahatlama sağladı tabii.
Peki bu olaylar dizisi bize ne düşündürmeli? Yani acaba şöyle bir şey mi görüyoruz? Kısa, hedefe yönelik bir askeri müdahale, hemen ardından hızlı bir diplomasi. Bu gelecekteki krizler için yeni bir model olabilir mi? Yoksa altta yatan asıl sorunlar sadece, nasıl desem, halının altına mı süpürüldü? İşte bu sanırım üzerine biraz daha düşünmemiz gereken bir soru.